Hangi tür odundan?
Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyorum. Ta'dan Ta'ya hoş geldin Ta. Sonra şeyim bitiyor. Tamam aga, ben de kıracağım. Sen de kır. Arkadaşlar yaptığımız yer şöyle güzel oldu.
Hoş bulduk Batu.
Hoş bulduk abi. Arkadaşlar burası oldu.
Abi hangi odundan kırayım? Hangi hangi? Bundan mı bundan mı?
Abi normalinde normal.
Bundan mı bundan mı? Şu. Tamam. Koy şimdi yerine.
Şöyle arkadaşlar yapalım çünkü neden diyeceksiniz? Ayrı ayrı olmuyor. Abi akşam da çalışalım mı ya?
Abi yok yok hadi gel. Abi hadi gel.
Şu an ben yapıyorum abi.
Abi ben odun kazdım, gel yirmi otuz tane. Gel vereyim hadi. İn aşağı.
Ya nerede kazdın abi?
Abi gel aşağı. Vereyim.
Abi nerede kazdın?
Gel. Kazdım oğlum al. Atıyorum.
Ya bir git ya.
<laughs> Abi hadi gel uyuyalım.
Olur aslında ya.
Arkadaşlar ben de ıı, bunu şöyle üst kata taşıdım.
Abi şu merdivenleri ne yapacağız ya?
Tamam abi boş ver kalsın.
Abi oraya ben geleceğim.
İçimden geldi. Ne haber? Günaydın amca.
Merdivenleri ne yapacağız abi?
Bilmiyorum.
Gerçekten. Şöyle yapayım mı?
Hı?
Şöyle.
Neredesin? Evin dışında mı içinde mi?
İçinde.
Ha, iyi koy. Aferin olma gel bir tane.
Oturalım. Oturuluyor mu abi acaba ya?
Bak oturayım mı? Gel. Bak.
Bu yer.
Bak oturuyorum.
Durun.
Ne haber?
İyi. Hmm.
İşler nasıl?
Ya abi kötü.
<laughs>
Kötü dedirteceğim bana. Canım.
Ben yardırırken dan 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 dan.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar. Aa ben ne
Arkadaşlar o bahçeyi yapmak için ben Batu'nun bütün evinin bahçesini resmen temizledim.
<laughs> Arkadaşlar şey kalmadı ya.
Gösterecek hiç seed şey falan kalmadı.
Evet.
Ot. Resmen temizledim.
Buradan teşekkür ediyoruz kendisine.
Teşekkürler abi. Lütfen yani. Lütfen.
Teşekkür etmedim küpe.
Hı?
Oğlum bu yetmedi lan. Aga üç tane, bir tane ağaç da şu kara olandan. Bir tane ağaç. Ben de kırmaya geliyorum.
Aa tavşan! Tavşan! Tavşan var! İki tane tavşan var!
Nerede?
Gel gel bak, bir tanesi burada. İkisi de burada. Bak bak bak. Gördün mü? Öldür öldür. Tavşan şeyi çıksın.
Kaçma oğlum. Kaçma kaçma.
Öldür öldür. Vur kılıçla vur.
Kaçma kaçma. Oğlum bir tanesi bunların yavru. Diğeri? Oğlum ikisi de yavru.
Peşinden gidiyor. Boş ver.
Oğlum bir şey yaramaz.
Hayır abi yavru değil bu.
Yavru.
Aa!
Sana vurdum bak. Oğlum kılıcımı nedir olmuş?
Nerede?
Nerede o bastı gitti.
Burada.
Aa mantar çorbası yapacağım.
Aa köpek. Aa köpek de onun peşinde. Bak köpek de onun peşinde.
Aa tavuk da var.
Abi gel bak, köpek onun peşinde.
Tamam.
Öldürdüm. Tavşan postu çıktı.
Gel abi. Arkalı önünü kapatacağız tamam.
Ne?
Aha.
Ne çıktı?
Oo.
Ye, tavşan eti.
Ay yiyordum.
Evet. Yeme yeme. Çiğken hiçbir şey vermez.
Pişireyim değil mi? Hadi abi kas sen.
Ben sekiz tane. Ben kazdım.
Oğlum çok az çok. Yapma şunu ya.
<laughs>
Pislik.
Abi, arkadaşlara göster bak nasıl temizledim. Öf, hala da yolun var üstünde. Hala daha da temizliyorum ha. Resmen evin arka, arkası önünde hiç ot yok.
Oğlum oha sen de. Oğlum bir tane daha koyun avlayayım mı?
Abi bir tane koyun gerek.
Buldum.
Tamam.
Öldürdüm.
Yeter. Arkadaşlar akşam belki yeni biri gelebilir yani.
Yani arkadaşlar kardeşimle çekeceğim.
Belki ama. Yani.
Yani iyi mi olur kötü mü olur yani bilmiyorum. Oynamayı az çok biliyor.
Aa canım gitti.
Abi bu sırada ben çorba yapacağım.
Abi iskeleton var.
Abi çorba yapacağım.
Tamam. Bir iskeleton var.
Tamam.
Sonra bir ok sıktı. Abi bu ne böyle ya? Bu ne ya?
Abi ağaç kes de sen.
Abi bak şuna bak şuna.
<laughs>
<laughs>
Sen ağaç kes.
Kestim abi.
Gel eve.
yirmi bir tane. Ben evdeyim. Ben evdeyim.
Abi bir tane daha koymuş.
Ben evdeyim.
Domuzu öldür aldım.
Ben eve geldim.
On bir tane de inek buldum fazla.
Ben evdeyim hadi.
On inek var mı?
Hadi abi ben seni evde bekliyorum.
Abi kaç tane? on sekiz tane kazdım ben.
Hadi abi ben seni evde bekliyorum, hadi gel. Batu hadi gel oğlum. Hadi. Bak kapıyı açıp kapatıyorum hadi.
Abi burası çok kötü oldu bence.
Yok yok güzel güzel. Hadi aç. Al odunları.
Şöyle ben de yapacağım.
Abi bu tarım bende he, tarım işi.
Tamam abi.
Abi yanın yanımda heh, varmış yemek.
Çorba yaptım abi.
İyi o da iyidir.
Çorbayı maden şeysine koydum. Abi sen neredesin?
Ben buradayım.
Balık tutuyor ya.
<laughs>
Aynen ya, balık tutalım biz.
Abi de burada hiç verimli dere yok.
Abi deniz bulmaz.
Aa deniz buldum, deniz. Ya da göl.
Abi harita olsa. Haritayı kaybettik arkadaşlar. Dü dü dü. Daha kay kaybetti arkadaşlar. Sakarlığı ile üstün.
Abi hiç balık yok ya.
Abi çıkar çıkar.
Abi burada hiç balık tutulmaz ha.
Abi deniz deniz bu.
Deniz yok.
Abi benim suçum.
Evet evi böyle kurak bir yere yapıyorum.
Oğlum şurada doğduk.
Doğru.
Köpeği var, tavşanı var. Domuzu var, ineği var. Yani daha ne istiyor yani?
Dokuz tane de koyun geçti.
Abi kum var mı? Kum kum. Evde kum var mı? Kum.
Bilmem. Abi ben dere buldum. İğrenç bir dere. <coughs> Abi ne yapayım, atacağım artık buraya. Ben öleceğim açlıktan.
Evde yemek var. Arkadaşlar yakında PlayStation videosu gelebilir ama arkadaşlar üç değil. Babam almıyor arkadaşlar ya.
Oğlum direkt söyle arkadaş, PlayStation iki.
Yani PlayStation iki videosu gelebilir arkadaşlar.
Abi yemek ver. Bak sana bir olta atarım uçarsın hadi. Tüh, olta gitmedi.
Harbiden çorba cebimde kalmış. İçelim bakalım.
<laughs> Yedi.
Çık abi. Bak ya olta atıyor. Oğlum bak.
Abi olta atıyorum, bir can bile götürmüyor. Abi. Hadi. Abi ya iğrenç bir yer bulmuşuz ha. Hadi.
Ne oldu?
Hiç deniz yok, bir şey yok abi. Hadi seni bekliyorum ben. <coughs> Hadi abi ya gel uyuyalım. Abi hadi gel uyu, aşağı inmiş.
Yapmayacağım abi, yapmayacağım.
Kıracağım şimdi. Abi hadi gel eve uyuyak. Bak sana camdan bakarım hadi.
Bak bak.
Ya ben <coughs> yemek yiyorum evdeki bütün yemekler. <coughs> Oh, Google Rabbit'imi de yiyeyim. Abi bu ne ya? İki buçuk veriyor bu ya. Boşuna öldürdük.
O kadar da yaptık ya.
Bu cam lazım.
Cam yok.
Yok mu abi bana cam? Bana cam yok mu?
Oğlum öleceğim öleceğim zaten öldüm. Çık oradan çık. Kıl, Iron kılıçla vurduğumu biliyorum.
Aga gövdeli sana versem.
Hayır.
Ya.
Abi ver hepsini ver bana.
Çok iyi hissetmişim.
Neymiş? Protection.
Protection falan var ya.
Aqua Affinity. <coughs> Hadi. Ver abi setimi.
Verdim abi, verdim.
<coughs> Hayır, iki tanesi yok.
Çünkü orada görmedim.
Falan.
Ne yaptın oğlum az önce? <laughs> Oğlum bak canım yarım ya.
Oğlum ben daha gelmedim bak, ben böyleydi. Şimdi öldü. Yemin ediyorum bak az önce gelmedi benden.
Yapacağım ama ya.
O setlerim benim. Canlarım. Oğlum zaten seviye attı beni Minecraft'tan.
Oğlum ver şunu.
Tamam dur veriyorum. <laughs> Oğlum az önce ben sen bilerek vurmadım.
Ah dur. Daha neredesin?
Ben evde yok.
Vuramıyorum oğlum.
Oğlum çık.
Hadi.
Tamam dur setimi.
Bir videomuzun da sonuna geliyoruz.
Harbi mi? Tüh.
Hadi.
Abi vurma.
Çık abi oradan. Ya Allah. Hadi.
Vurma, vurma.
<clears throat>
Ben adam. <clears throat> Abi gözün seveyim. Skin'e bak şu.
Evet arkadaşlar. Hmm, ee, evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz.